Arkadaşlar bugün tekrardan tung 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 sahur videolarına tepki vereceğiz. Evet, ilk videoyu çok beğenmiştiniz arkadaşlar. 360 videolarını ve şimdi de onun ikincisini çekiyoruz. Videoya geçmeden önce bir like atarak ve abone olursanız ya da çok sevinirim arkadaşlar. Gerçekten çok fazla desteğinize ihtiyacım var. Yavaştan videolarımıza bir başlayalım arkadaşlar. Daha fazla boş yapmak istemiyorum. O zaman tung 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 sahur. Evet, hızlı bir şekilde ilk videomuza başladık arkadaşlar. Bu ne lan? Hocam tabletten ne oluyor oğlum? Wow, ne oluyor? Evimizi bastılar. Abi yapma, geri gelmiş adam evimizi basıyor ya.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Oğlum adam evimizi bastı, kaç.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur.
Topukla nereye kaçacağız? Kaçamayacağız. Yukarı. Yukarı kaçalım hacı. Oğlum burada görür ki bizi.
Tung tung
Görmez mi burada? Yani mantıken görmesi lazım.
tung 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 sahur.
Tung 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 tung. Gördü. Vur kafasına bir tane. Oo, hadi bakayım.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Hadi oğlum.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil
Yapıştır, koş. Abi koşmamız lazım da. Nereye kaçacağız hiçbir fikrim yok. Ah. Oğlum evi... O ne lan? Hırladı. Tövbe bismillah. Abim saygılar ama. Abim gevura mı vuruyor? Ne yapıyor? Eşyalara zarar veriyor adam ya. Gelme.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya
Aa, bu bizi burada bulacak.
tung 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 sahur.
Olmuş.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Evet, kaçmamız lazımdı.
Konon katanya kalau
Ve nefes nefese kaldık bu arada. Evden kaçabilir miyiz? Abi burada durma ama burada nasıl görmez burada ya? Burada görmeli abi bu arada. Görmez.
tung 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 tung
Çüş be. Yok artık oğlum, ne yapıyorsun?
sahur.
Maymuna bak. Oğlum saygılar abi.
Kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali.
Abi teslim oluyor. Beni bir sal. Beni bir sal. Oğlum biz nereye kaçacağız bu arada? Kaçabileceğimiz Bodrum var. Galiba Bodrum'da sıkıştık galiba.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Tövbe. Oh!
Konon katanya kalau ada orang
Kafamıza vurdu. Elemana bak ya. Evet, şimdi de okula geldik arkadaşlar. Sanırsam şu anda okulda tung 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 sahur var yani. Okulun basmış şimdi de. Oğlum bir evi basıyor, bir okulu basıyor. Bu...
tung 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 mengerikan.
Gene çıktı abi. Tung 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 tung. O kapıyı nasıl suratına böyle çarptık, güzeldi.
Tung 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 sahur.
Tung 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 tung.
Anomali mengerikan.
Anomali mangarima bir şeyler diyor orada. Çok anlayamıyorum orasını. Aa, zil çaldı.
Tung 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 sahur.
Abi oğlum
Anomali mengerikan yang hanya
öğrenciler bunlar mıymış?
anomali mengerikan yang hanya
Anomali ne diyor bu? Anama mı sövüyor belli değil be. Biz öğretmen miyiz acaba şu an? Bir dakika, biz döndürebiliyoruz bu arada arkadaşlar böyle.
anomali mengerikan yang hanya
Ben döndürmeyi unuttum, evet. VR gibiyiz.
anomali mengerikan yang hanya
Abiler saygılar, merhabalar.
anomali mengerikan yang hanya
Bana öyle el hareketi çekmezseniz çok sevinirim. Bakın böyle abuk sabuk el hareketleri yapıyorlar.
anomali mengerikan yang hanya tung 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 sahur.
Tung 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 sahur.
Anomali mengerikan yang hanya
Ne oluyor lan?
anomali mengerikan yang hanya
Oğlum. Gidin lan buradan, istemiyorum lan sizi. Alarm çalıyor zaten. Niye çalıyor bilmiyorum.
anomali
Bu ne lan? Abone olun. Bu arada arkadaşlar bir küçük bir hatırlatma. Abone olursanız ve like atarsanız ya da çok sevinirim. Yani iki saniyenizi ayırabilirsiniz arkadaşlar. Her like 1 TL abi. Desteklerseniz zaten çok sevinirim. Bir diğer videomuza geldik arkadaşlar. Bu arada Dream VR yapıyor arkadaşlar. Bunu yani onun kanalında abone olabilirsiniz. Bu arada 1080 güzel. 1080 izleyelim ya da birazcık da arttırabilirim abi kaliteyi. Şöyle bir arttıralım ve oğlum biz bu arada sudayız. Suda nasıl? Wow, bu ne? Oğlum bu nasıl bir balık türü? Aa, köpek balığı var burada. Köpke balığı, köpke. Abi krokodil mı geldi? Şey tralala tralala. Yo o değil. Tralalero tralala. Ah! Nerede? Göremiyorum. Aşağıda. Tung tung. O ne lan? Gitar mı çalıyor? Yo. Oğlum şey takmış. Böyle ağzına. Evet soluk alıp. Sen nereden çıktın oğlum? Birden hortladı bu. Abi bu danslar ne ya? Ne oluyor lan? Üstümüzde ne var bizim? Oğlum bir dakika, gemi falan var üstümüzde. Aa bunu da aldı. Sen ne yapıyorsun dayı? Boğayla dans ediyor, arkadaşlarını kaçırdılar. Vallahi arkadaşlarını kaçırdılar, anlamadım. Evet, bir diğer videomuzda şöyle bir böyle küçük bir nehirdeyiz arkadaşlar, köprünün üstünde.
Pada sahur, konon katanya kalau ada orang yang
Hocam aa buradaymış. Lan ne yapıyorsunuz? Pireler. Oğlum atlayacağız mı aşağı? Nehir at. İttirdi bir de. Kim niye ağlıyor oğlum? Tung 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 tung. Ne oluyor lan? Allah, garip şeyler oluyor, çok çözemedim şu an. Bir dakika, tekneye mi bineceğiz? Aa, tekne turu yapacağız galiba. Tung tung abilerimizle. Abiler! Saygılar. Anomali mamgariga. Aa, bunu kurtaracağız. Kurtaralım. Kurtarmamız lazım. Diğeri sanırsam kötü bir tung tungtu arkadaşlar. Biz de iyi olanlarız. Yani galiba ailesi olabiliriz onların. Değil mi? Bu küçük kardeşimizin abisi sanırsam.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada
Yakalamamız lazım da bunu nasıl yakalayacağız abi tam olarak? Allah Allah. İnşallah yakalarız oğlum. Bir de hızlı gidiyoruz lan baya. Önde kaya. Kayaya çarptık oğlum. Kayaya çarptık. Lan kürek. Oğlum bir şey diyeceğim. Tekneye bir şey olmadı. Kayaya bir şey olmadı harbi. Allah Allah. Oh no no no, ne oluyor lan? Oğlum bir şey diyeceğim. Bunu nasıl bu kadar hızlı gidebiliyor bu burada? Hadi yakala. Elini at. Lan köpek balığı. Köpek balığı yiyecek.
Mengerikan yang hanya keluar pada Sahur. Konon katanya kalau
Oğlum inşallah yemez lan onu. Köpke balığı. Şey tralala aha. Lan oğlum bize vurdu. Lan teknemiz battı. Lan şelale mi var diyecektim. Şelale yokmuş. Güzel. Ne oluyor lan? Şelale mi bu? Allah senin belanı vermesin. Suya düştük. Lan şelaleden düştüm. Düştük daha doğrusu. Öldüm mü? Ölmüşüm galiba. Lan nasıl öldüm ben? Evet, şu anda çok garip bir videoya geldik arkadaşlar. Burada tung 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 sahurları bulacağız kendimiz. Bir yer gizlenmişler sanırsam ve bu kolayla bulmuş arkadaşlar. Bakalım neredeymiş abi. Şöyle bir etrafımız. Oğlum burada direktman. Burada oğlum direktman. Bulduk. Tamam bakın birinciyi bulduk. Sizle beraber bulacağız arkadaşlar şimdi. Hadi bakalım. Evet buradaydı. Doğru zaten. Burayı geçelim abi. Şimdi direkt oğlum direkt karşımıza çıktı. Nasıl yani? Bunu biz ağaç olarak göremeyiz zaten değil mi? Yani bu direktman burada davar gibi dikilmiş oğlum. Sen ne yapıyorsun orada be? Yani evet, başka da yok sanırsam. Bir orada vardı, orada bulduk arkadaşlar. Başka oğlum bu direkt karşımıza çıkıyor oğlum. Bak daha da gizlenmiş ama bu sefer. Valla şöyle bakalım. Evet, başka da yok sanırsam değil mi buralarda falan? Bir burada var arkadaşlar, tamam. Başka da yok sanırsam. Aha. Burada ne var? Nerede abi tam olarak? Bir dakika lan, tung tung sahur sandım. Ne ışıklarmış verse de. Burada oğlum ağaca bak lan. Ağaçın tepesinde mi? Nerede lan? Neredeymiş? Üste mi? Oğlum üstteymiş, bir dakika. Oğlum maymunlar gitmiş nereye koymuş. Oğlum ben yukarı nasıl bakayım? Bu en zoruydu bu arada. Harbiden bu en zoruydu arkadaşlar. Yani ben bunu nasıl bulayım abi? Adamlar gitmiş yukarı koymuş ya. Bir diğer videomuza geldik de burası nere abi tam olarak? Yani bu bin... Bak şeye benziyor. Böyle soyunma odası zaten burası. Okula mıyız lan biz? Oğlum okuldayız gene, biz okuldayız gene. Allah'ım gece bir de okula gel. Abi gece bu arada okula gelinmez. Bir de tung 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 sahur varsa çok sıkıntı. Bak şurada tung tung tung. Gel lan buraya. Gel lan buraya köpke. Nereye kaç lan bu? O arkamıza dolanmış. Nasıl oraya gitti? Bak oradan gitti. Bu sefer gene arkamıza değil mi? Bak gene arkamıza kesin. Bak kesin gene şuradan gelecek. Nerede? Bak gene burada. Oğlum dedim ya. Lan sen nereden geliyorsun? Hokkabaz. Vallahi hokkabaz büyücü bir şeyler yapıyor. Işınlanıyor ışınlanıyor, bir şeyler oluyor herhalde. Mesela şimdi nereye gitti abi? Bir açıklasın. Nereye gitmiş olabilir? Yukarı mı çıktı gerçekten?
Değil bu sefer de yukarıdan gelecek falan. Abi çok garip işler oluyor ama hayırlısı ya. Bu tarafa mı gidiyoruz abi?
It's not here. It's not here either.
Nerede bu? Harbi nerede abi bu?
Where did he go?
Nereye gitti bu?
Tung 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 sahur.
Kesin. Ne oldu lan?
Tung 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 sahur.
Lan sen ne yapıyorsun burada? Oğlum adam dans ediyor içeride.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Merhaba.
Tung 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 tung.
Saygılar.
It's not right for me to stay here.
Tung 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 saygılar abim.
I need to get out of here immediately.
Biz ne anlatıyoruz?
Tung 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 tung.
Oh no!
Ordu geliyor.
I have to get out of here quickly now.
Ordu geliyor, kaç. Ordu geliyor. Ordu geliyor. Kaçman lazım.
Tung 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 sahur.
Bunlar bizi yakalamaz. Abiler. Ben de sizdenim.
Anomali
Ben de sizdenim.
tung tung tung
Ben de sizdenim abi. Ben de aranızı al.
sahur.
Beni dışlamışlar.
Tung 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 sahur.
What's going on?
Abi yolumuzu kapattılar, adamları sıkıştırdı.
Sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Kaçacağımız bir yer kalmadı abi.
Tung tung sahur.
Ben de sizdenim abi.
Somebody help me!
Bak beni dışlamayın.
Tung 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 tung
Beni dışlıyoruz şu anda. Gelme be. Oo bir dakika, tekme attı. Çok ayıp yani, harbiden çok ayıp. Vallahi beni dışlıyorlar arkadaşlar. Ben anlamadım. Oğlum ben de sizlerim diyorum ama ya.
Legend. This song was playing at the club yesterday, but I couldn't find it on Why didn't you come to the club yesterday?
Neredeyiz lan biz şu an? Araba sürüyoruz sanırsam. Oy aracı kes. Aracın işi güzelmiş yalnız he. Harbi fena. Polis abimiz var da video bu arada birazcık kasıyor, benden kaynaklı değil. Bu arada like butonunu gördüğünüz orada siz de like atarsınız ya da çok sevinirim.
And one will disturb us.
Nereye gidiyoruz abi tam olarak, birisi bana açıklayabilir mi?
Please help. Please help.
Ne oluyor lan?
Vlog is chasing me.
Aha,
Ano?
abim nereden geldin? Adam bir anda çıkıyor önümüze. Her zaman seni görmek zorunda mıyız biz ya? Valla böyle göre göre bu arada psikolojimiz harbi bozulacak. Bak şaka yapmıyorum harbi. Oğlum bu büyüdü mü lan? Devasa, baksana ayak sesleri geliyor. Bu bizi ezecek sanırsam. Ezme ihtimali yüksek abi, kaçmamız lazım. Orada da var, orada da var.
Conspiracy. Almighty.
Abim. Bak ben de sizlerim. Yapmayın.
tung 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 sahur.
Gelme. Ezme. Ezdi galiba. Ezmiş olabilir. Ve yavaştan videolarımızın sonuna gelelim arkadaşlar. Tung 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 sahur abilerimiz bir tık bizi sevmiyor. Nedenini bilmiyorum. Abi insan biraz sever be. Gerçi onlar insan değil de. Gerçi evet uzaylı olabilir. Uzaylı mahlukatı. Umarım videodan keyif almışsınızdır arkadaşlar. Keyif aldıysanız bir like atarak veya abone olursanız yine çok sevinirim. Desteğinize çok fazla ihtiyacımız var. Ekranda çıkan iki videoları da kesinlikle izleyin arkadaşlar. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.